Merhaba değerli kardeşlerim, Nur'a Yöneliş'te yeni bir bölümle karşınızdayız. Geçen hafta Allah'ın hayatıyla, mücadelesiyle, ahlakıyla insanlara örnek gösterdiği peygamberlerden biri olan Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda yeniden yeryüzüne geleceğinden bahsetmeye başlamıştık. Bu haftada inşallah Kur'an ayetleriyle Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeniden yeryüzüne gelecek oluşunu anlatmaya devam edeceğiz inşallah. Allah'ın üstün ilimlerle desteklediği Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah katına alınışı ve tekrar dünyaya gönderileceğine dair Kur'an'da önemli işaretler bulunur. Kur'an'da inkar edenlerin Hazreti İsa Aleyhisselam'ı öldürmek amacıyla bir tuzak kurdukları haber verilir. Romalıların Hazreti İsa Aleyhisselam'ı çarmıha gererek öldürdükleri zannı oldukça yaygın. Bu zanna göre Hazreti İsa Aleyhisselam'ı tutuklayan Romalılar ve Yahudi din adamları onu çarmıha gererek öldürdüler. Tarihte bazı Hristiyan mezhepleri bunu reddetmişse de günümüzde Hristiyan aleminin tamamı olayı bu şekilde kabul eder. Ancak Hazreti İsa Aleyhisselam'ın öldükten sonra dirilerek göğe yükseldiğine inanırlar. Fakat Kur'an ayetlerini incelediğimizde olayın aslının böyle olmadığını görüyoruz. Bu gerçek Nisa suresinde şöyle bildirilmiştir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım ve biz Allah'ın Resulü Meryem oğlu Mesih İsa'yı gerçekten öldürdük demeleri nedeniyle de onlara böyle bir ceza verdik. Oysa onu öldürmediler ve onu asmadılar. Ama onlara onun benzeri gösterildi. Gerçekten onun hakkında anlaşmazlığa düşenler kesin bir şüphe içindedirler. Onların bir zanna uymaktan başka buna ilişkin hiçbir bilgileri yoktur. Onu kesin olarak öldürmediler. Hayır, Allah onu kendine yükseltti. Allah üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Gördüğünüz gibi Hazreti İsa Aleyhisselam'ı öldürmeye kalkışan Romalıların bunda başarılı olamadıkları ayette geçen ama onlara onun benzeri gösterildi ifadesiyle net bir şekilde haber verilmiş. Allah insanlara Hazreti İsa Aleyhisselam'ın bir benzerini gösterdi ve onu kendi katına yükseltti. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne ikinci kez geleceği konusu da Kur'an'da ve Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadislerinde çok açık olarak bildirilmiştir. Pek çok ayette ve hadiste bu konuyla ilgili kesin ifadeler bulunuyor. Ayetlerle başlayalım inşallah. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ikinci kez yeryüzüne geleceğine dair işaretler taşıyan ayetlerden ilki Ali İmran suresinin elli beşinci ayetidir. Ayet şu şekilde: Şeytandan Allah'ım sana sığınırım.
Hani Allah İsa'ya demişti ki, ey İsa, doğrusu seni ben vefat ettireceğim ve seni kendime yükselteceğim. Seni inkar edenlerden temizleyeceğim ve sana uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim. Sonra dönüşünüz yalnızca banadır. Hakkında anlaşmazlığa düştüğünüz şeyde aranızda ben hükmedeceğim. Sana uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim. Allah bu ayetinde kıyamete kadar inkar edenlere üstün gelen ve Hazreti İsa Aleyhisselam'a gerçekten tabi olan bir grubun varlığından söz eder. Hazreti İsa Aleyhisselam hayattayken ona uyanların sayısı çok azdı ve onun Allah katına yükselişinin ardından da hızla dinde dejenerasyon başladı. Sonraki iki yüz yıl boyunca da Hazreti İsa Aleyhisselam'a inananlar yani İseviler şiddetli baskılara maruz kaldılar. Üstelik İsevilerin hiçbir siyasi gücü de bulunmuyordu. Bu durumda geçmişte yaşayan Hristiyanların inkar edenlere üstün geldiklerini ve bu ayetin onlara baktığını söyleyemeyiz. Günümüzde ise Hristiyanlığın özünden uzaklaştığını, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın anlattığı hak dinden farklı bir dine dönüştüğünü görürüz. Hristiyanların çoğu arasında Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah'ı tenzih ederim, Allah'ın oğlu olduğu şeklinde yanlış bir inanç var. Hristiyanlıkta teslis yani üçleme inancı asırlar önce kabul edilmiş. Bu durumda dinin aslından iyice uzaklaşmış olan günümüz Hristiyanlarını da Hazreti İsa Aleyhisselam'a uyanlar olarak kabul edemeyiz. Çünkü Allah Kur'an'ın birçok ayetinde üçlemeye inananların inkar içerisinde olduklarını bildirmiştir. Bu durum Maide suresinde şu şekilde bildirilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Andolsun Allah üçün üçüncüsüdür diyenler küfre düşmüştür. Oysa tek bir ilahtan başka ilah yoktur. Bu durumda sana uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğim ifadesi açık bir işaret taşıyor. Hazreti İsa Aleyhisselam'a uyan ve kıyamete kadar yaşayacak olan bir topluluk olması gerekiyor. Böyle bir topluluk kuşkusuz Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne tekrar gelişiyle ortaya çıkacaktır. Ve tekrar dünyaya gelişi sırasında bu kutlu insana tabi olanlar kıyamete kadar inkar edenlere üstün kılınacaktır inşallah. Ayrıca ayetin sonunda geçen sonra dönüşünüz banadır ifadesi de dikkat çekicidir. Allah Hazreti İsa Aleyhisselam'a uyanları kıyamete kadar inkara sapanların üstüne geçireceğini haber verdikten sonra Hazreti İsa Aleyhisselam da dahil olmak üzere tümünün kendisine döneceğini yani öleceğini bildirmiş. Bu da Hazreti İsa Aleyhisselam'ın da kıyamete yakın dönemde yeryüzüne tekrar geldikten sonra Ölümünün gerçekleşeceğine bir işaret olabilir inşallah. Nisa suresinin yüz elli altı ve yüz elli sekiz ayetlerinin arkasından Allah yüz elli dokuzuncu ayette şöyle söylüyor. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Andolsun kitap ehlinden ölmeden önce ona inanmayacak kimse yoktur. Kıyamet günü o da onların aleyhine şahit olacaktır. Ayette yer alan ölmeden önce ona inanmayacak kimse yoktur ifadesi oldukça dikkat çekicidir. Burada bazı tefsirciler o zamirinin Hazreti İsa aleyhisselam yerine Kur'an'a baktığını düşünmüşler ve ayette kitap ehlinin ölmeden Kur'an'a iman edeceği şeklinde bir yorumda bulunmuşlar. Ancak bu ayet öncesindeki iki ayette de o zamiri tartışmasız bir biçimde Hazreti İsa aleyhisselam için kullanılmıştır. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Ve biz Allah'ın Resulü Meryem oğlu Mesih İsa'yı gerçekten öldürdük demeleri nedeniyle de onlara böyle bir ceza verdik. Oysa onu öldürmediler ve onu asmadılar. Ama onlara onun benzeri gösterildi. Gerçekten onun hakkında anlaşmazlığa düşenler kesin bir şüphe içindedirler. Onların bir zanna uymaktan başka buna ilişkin hiçbir bilgileri yoktur. Onu kesin olarak öldürmediler. Hayır, Allah onu kendine yükseltti. Allah üstün ve güçlüdür, hüküm ve hikmet sahibidir. Bu ayetlerin hemen arkasından gelen ayette kullanılan o zamirinin Hazreti İsa Aleyhisselam'ı kastettiği çok açık inşallah. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Andolsun kitap ehlinden ölmeden önce ona inanmayacak kimse yoktur. Kıyamet günü o da onların aleyhine şahit olacaktır. Ayetin ikinci cümlesinde yer alan kıyamet günü o da onların aleyhine şahit olacaktır ifadesi de oldukça önemli. Kur'an'da kıyamet günü insanın dilinin, ellerinin ve ayaklarının, işitme, görme duyularının ve derilerinin kendi aleyhlerine şahitlik edecekleri bildirilir. Kur'an'ın şahitliği ile ilgili ise hiçbir ayet yoktur. İlk cümlenin cümle yapısı olarak veya ayetlerin ard arda gelişi açısından herhangi bir delil bulunmamasına rağmen Kur'an'ı ifade ettiği kabul edilirse ikinci cümlede yer alan o zamirinin de Kur'an'a işaret ettiği iddia edilmiş olur. Oysa Allah Kur'an'da bizlere bu konuyla ilgili herhangi bir bilgi vermemiştir. Bununla birlikte bir önceki ayette bildirilen Allah onu kendine yükseltti ifadesi de bu ayette işaret edilen Kur'an olmadığını bir kez daha gösteriyor.
Kur'an bin dört yüz yıldır iman edenlere hidayet rehberidir ve Allah katına yükseltilmemiştir. Allah katına yükseltilen Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Bu da ayette haber verilen şahitliğin Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kitap ehli için yapacağı şahitlik olduğunu ayette o zamiri ile Kur'an'a işaret edilmediğini gösteren bir başka delildir inşallah. Ayetin manası hakkında üzerinde durmamız gereken ikinci nokta ise ölümünden önce ifadesinin yorumu ile ilgili. Bazıları bu ifadeyi kitap ehlinin kendi ölümlerinden önce inanması anlamında olduğu şeklinde yorumluyorlar. Bu yoruma göre kitap ehlinden olan her kişi kendisine ölüm gelmeden Hazreti İsa Aleyhisselam'a mutlaka iman edecektir. Oysa Arapça dil bilgisi bu iddianın doğru olmadığını gösteriyor. Kur'an'da kitap ehli ile ilgili tüm ayetlerde çoğulluğu ifade eden hum eki kullanılmıştır. Bu ayette ise tekilliği ifade eden he eki kullanılmış. Bu durumda ayette haber verilen Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölümünden, yani yeryüzüne ikinci kez gelip biyolojik olarak ölümünden önce kitap ehlinin kendisine inanacağıdır inşallah. Bu da henüz gerçekleşmemiş ancak kesin olarak gerçekleşeceği bildirilen bir olaydır. Dolayısıyla buradaki ölmeden önce ifadesinin işaret ettiği kişi Hazreti İsa Aleyhisselam'dır. Programın başında da belirttiğim gibi Hazreti İsa Aleyhisselam ölmemiş, Allah katına yükseltilmiştir. Hazreti İsa Aleyhisselam dünyaya yeniden gelecek ve her insan gibi yaşayıp vefat edecektir inşallah. Bu süreçte kitap ehli onu görüp bilecek, ona yaşarken Müslüman olarak itaat edecek ve Hazreti İsa Aleyhisselam da onların durumlarıyla ilgili ahirette şahitlik edecektir inşallah. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeniden yeryüzüne döneceği ile ilgili bir başka ayette Zuhruf suresinin altmış birinci ayetidir. Bu surenin elli yedinci ayetinden itibaren Hazreti İsa Aleyhisselam'dan bahsedilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Meryem oğlu İsa bir örnek olarak verilince senin kavmin hemen ondan keyifle söz edip kahkahalarla gülüyorlar. Dediler ki bizim ilahlarımız mı daha hayırlı yoksa o mu? Onu yalnızca bir tartışma konusu olsun diye örnek verdiler. Hayır, onlar tartışmacı ve düşman bir kavimdir. O yalnızca bir kuldur. Kendisine nimet verdik ve onu İsrail oğullarına bir örnek kıldık. Eğer biz dilemiş olsaydık elbette sizden melekler kılardık. Yeryüzünde size halef, yerinize geçenler olurlardı.
Bu ayetlerin hemen arkasından gelen altmış birinci ayette Hazreti İsa Aleyhisselam'ın kıyamet saati için bir ilim olduğu belirtilmiş. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Şüphesiz o kıyamet saati için bir ilimdir. Öyleyse ondan yana hiçbir kuşkuya kapılmayın ve bana uyun. Dosdoğru yol budur. Bu ayetinde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda yeryüzüne dönüşüne açık bir işaret taşıdığını söyleyebiliriz. Çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam Kur'an'ın indirilişinden yaklaşık altı asır önce yaşamıştır. Dolayısıyla bu ilk hayatını kıyamet saati için bir bilgi, yani bir kıyamet alameti olarak anlayamayız. Ayetin işaret ettiği anlam Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda, yani kıyametten önceki son zaman diliminde yeniden yeryüzüne döneceği ve bunun da bir kıyamet alameti olacağıdır inşallah. Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ikinci gelişine işaret eden başka ayetler de var. Mesela Ali İmran suresinde şu şekilde geçer. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Hani melekler dediler ki, Meryem doğrusu Allah kendinden bir kelimeyi sana müjdelemektedir. Onun adı Meryem oğlu İsa Mesih'tir. O dünyada ve ahirette seçkin, onurlu, saygındır ve Allah'a yakın kılınanlardandır. Beşikte de, yetişkinliğinde de insanlarla konuşacaktır ve o salihlerdendir. Rabbim bana bir beşer dokunmamışken nasıl bir çocuğum olabilir dedi. Fakat Allah neyi dilerse yaratır. Bir işin olmasına karar verirse yalnızca ona ol der, o da hemen oluverir. Ona kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğretecek. Ayette Allah'ın Hazreti İsa Aleyhisselam'a Tevrat'ı, İncil'i ve bir de kitabı öğreteceği haber verilmektedir. Bu kitabın hangi kitap olduğu elbette çok önemli. Aynı ifade Maide suresinin yüz onuncu ayetinde de şu şekilde geçiyor. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah şöyle diyecek: Ey Meryem oğlu İsa, sana ve annene olan nimetimi hatırla. Ben seni Ruhul Kudüs ile destekledim. Beşikte iken de, yetişkin iken de insanlarla konuşuyordun. Sana kitabı, hikmeti, Tevrat'ı ve İncil'i öğrettim. Her iki ayette de geçen kitap ifadesini incelediğimizde bunun Kur'an'a işaret ettiğini görürüz. Ayetlerde Tevrat ve İncil dışında gönderilen son hak kitabın Kur'an olduğu bildirilir. Hazreti Davut'a verilen Zebur zaten eski ayetin içindedir. Bunun yanında Kur'an'ın başka ayetlerinde de kitap kelimesi İncil ve Tevrat'ın yanında Kur'an'ı ifade etmek için kullanılmıştır. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Allah ondan başka ilah yoktur. Diridir, kayimdir. O sana kitabı hak ve kendinden öncekileri doğrulayıcı olarak indirdi. O Tevrat ve İncil'i de indirmişti. Kitap kelimesinin Kur'an'a işaret ettiği bir diğer ayette de şu şekilde geçer. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım.
Allah katından yanlarında olan Tevrat'ı doğrulayan bir kitap geldiği zaman ki bundan önce inkar edenlere karşı fetih istiyorlardı, işte bilip tanıdıkları gelince onu inkar ettiler, artık Allah'ın laneti kafirlerin üzerinedir. Bu durumda Hazreti İsa Aleyhisselam'a öğretilecek olan üçüncü kitabın Kur'an olduğunu ve bunun da ancak Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ahir zamanda dünyaya dönüşünde mümkün olabileceğini söyleyebiliriz. Çünkü Hazreti İsa Aleyhisselam Kur'an'ın indirilmesinden yaklaşık altı yüz sene önce yaşamıştı. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem de hadislerinde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dünyaya ikinci kez gelişinde İncil ile değil Kur'an'la hükmedeceğini bildirmiştir. Bu da ayetteki manaya tam olarak uygun düşüyor inşallah. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Şüphesiz Allah katında İsa'nın durumu Adem'in durumu gibidir. Ayeti de Hazreti İsa Aleyhisselam'ın dönüşüne işaret ediyor olabilir. Tefsir alimleri genellikle bu ayetin her iki peygamberin de babasız olma özelliğine, Hazreti Adem Aleyhisselam'ın Allah'ın ol emriyle topraktan yaratılması ile Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yine ol emriyle babasız doğmasına işaret ettiğine dikkat çekmişlerdir. Ancak ayetin ikinci bir işareti daha olabilir. Hazreti Adem Aleyhisselam cennetten nasıl yeryüzüne indirildiyse Hazreti İsa Aleyhisselam da ahir zamanda Allah'ın katından yeryüzüne indirilecek olabilir inşallah. Gördüğünüz gibi Hazreti İsa Aleyhisselam'ın yeryüzüne yeniden döneceğine ilişkin olarak Kur'an'da geçen ayetler çok açık. Kur'an'da diğer peygamberler için bunlara benzer ifadeler kullanılmamıştır. Ancak tüm bu ifadeler Hazreti İsa Aleyhisselam için kullanılmıştır. Kur'an'da Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ölümünü ifade eden bir diğer ayet ise Meryem suresinde şöyle haber verilir. Şeytandan Allah'ım sana sığınırım. Selam üzerimedir, doğduğum gün, öleceğim gün ve diri olarak yeniden kaldırılacağım günde. Bu ayetin Ali İmran suresinin elli beşinci ayetiyle birlikte incelendiğinde çok önemli bir gerçeğe işaret ettiğini görüyoruz. Ali İmran suresindeki ayette Hazreti İsa Aleyhisselam'ın Allah katına yükseltildiği ifade edilmiştir. Bu ayette ölme ya da öldürülme ile ilgili bir bilgi verilmemiş. Ancak Meryem suresinin otuz üçüncü ayetinde Hazreti İsa Aleyhisselam'ın öleceği günden bahsedilir. Bu ikinci ölüm ise ancak Hazreti İsa Aleyhisselam'ın ikinci kez dünyaya gelişi ve bir süre yaşadıktan sonra vefat etmesiyle mümkün olabilir inşallah.
Değerli kardeşlerim, Hazreti İsa Aleyhisselam gibi kutlu bir peygamberin yeniden yeryüzüne gelecek olması kuşkusuz Rabbimizin bizlere büyük bir müjdesi, rahmeti ve nimeti. Bu güzel zamanda yaşıyor olmak çok büyük bir nimet inşallah. Hazreti İsa Aleyhisselam'ı en güzel şekilde savunup desteklemenin ve onun tüm insanları yaşamaya çağıracağı Kur'an ahlakını en doğru şekilde yaşamanın ve anlatmanın üzerimizde bir sorumluluk olduğunu unutmayalım. Hazreti İsa Aleyhisselam geldiğinde ahir zamanda yaşanacak olan olayları ayetlerle, hadislerle ve alimlerin açıklamalarıyla anlatmaya haftaya tekrar devam edeceğiz inşallah. Yeniden görüşünceye dek Allah'a emanet olun. Allah'ın sevgisi, rızası, rahmeti bizlerle olsun inşallah. Hoşça kalın.